Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Evet, değerli takipçilerimiz, biz bugün video olarak farklı bir video çekmeyi düşündük Emirhan'la. Emirhan'a ben bazı sorular yönelteceğim. Soruların cevabına göre de biraz sohbet edeceğiz. Emirhan'cığım, hazır mısın?
Hazırım.
İlk sorunu soruyorum o zaman. En sevdiğin arkadaşın kim?
Bedirhan.
Peki neden Bedirhan'ı çok seviyorsun?
Çünkü eskiden kreşteyken de arkadaştım.
Hı hı.
Ondan şimdi ara sıra bizim eve geldiği için.
Evet, aynı zamanda şu an birlikte sınıf arkadaşın olduğu için değil mi?
Evet.
Tamam. Peki biraz soruyu değiştiriyoruz. Okulun en güzel yanları neler? Yani okula gitmenin en güzel, seni mutlu eden şeyi ne?
Arkadaşlarım.
Evet. Çünkü evde bir arkadaşın yok bizler dışında. Oraya gittiğin zaman arkadaşların var. Onlarla daha da güzel eğleniyorsun, doğru mu?
Evet.
Peki okuldan farklı bir soru soruyorum o zaman. Okuldan gidelim biraz. Okulda en sevdiğin ders hangisi?
Hayat bilgisi.
Neden?
Çünkü hayat bilgisinde hayatımızda ne olduklarını öğrenebiliyoruz.
Peki. Mesela neler öğreniyorsun hayat bilgisinde? Bunu bu videoyu öğretmenin de izleyecek. Belki acaba Emirhan neler öğrenmiş hayat bilgisinden diyebilir. Mesela neler var böyle hoşuna giden, derste işine yarayacak şeyler falan.
Trafik kurallarını öğrenmeyi çok seviyorum ben.
Çok güzel. Trafik kuralları hayat bilgisi dersinde geçmiş. Emirhan bunu çok seviyor. Çoğu kez araçta giderken beni uyardığı oluyor. Kırmızı ışıkta geçmememiz gerektiğini, değil mi? Çocukların arkaya tarafa oturması gibi birçok kuralı onlar Emirhan bahsediyor.
Yok.
Evet.
Bir de şey bahsediyorum.
Hı.
12 yaşından sonra ona oturabiliriz. 12 yaşını geçmeden oturmak yasak.
Evet. Evet. Ön koltuklarımıza 12 yaşı doldurmadan oturmak çocuklar için yasak. Peki. Bir mağaza açmış olsaydın, orada ne satmak isterdin?
Bilgisayar, telefon,
Bilgisayar, telefon,
kulaklık mı?
kulaklık, yani elektronik ürünler satmak isterim.
Evet.
Değişik. Peki, soruyorum. İnsanlara ne vermekten hoşlanıyorsun?
Hediye.
Hediye vermekten hoşlanıyorsun. Peki. Sorumuzu değiştiriyoruz. Hangi yemeği çok seviyorsun?
Makarna.
Makarna. <laughs> Çocukların en çok sevdiği yemeklerden biri, evet. Peki hangisini çok sevmiyorsun diyeceğim ama böyle soruyu sormak da çok tuhaf oluyor. Hangi yemeği yemekten çok hoşlanmıyorsun?
Genelde hepsini seviyorum ama pırasayı sevmiyorum.
Pırasayı sevmiyormuş. Evet. Seni en çok korkutan olaylar neler? Nelerden çok korkarsın? Düşün bakalım. Seni en çok korkutan olaylar neler? Nelerden korkuyorsun?
Hayvanlardan.
Yani korkunç hayvanlardan olabilir. Başka?
Araba kazalarından falan.
Trafik kazalarından korkuyorsun. Evet. Peki seni en mutlu eden şeyler neler? Birkaç tane sayalım. En çok neler mutlu ediyor? Hadi 3 tanesini sayalım. Neler en çok mutlu ediyor?
Okulda güzel dersler olursa.
Peki başka?
Mesela bazı arkadaşlarım bana hediye verirse falan.
Oo, hediye alınca çok mutlu oluyoruz. Başka?
Arkadaşlarımla oyun oynamak beni mutlu eder.
Evet, çok güzel. Arkadaşlarla oyun oynamak da bizleri mutlu ediyor. Peki rüyanda en çok ne görmek istersin?
Yaz tatilinde arkadaş edinmek.
Rüyanda bunu görmek istiyorsun.
Evet.
Peki, çok güzel. Tatile gitmek istesen nereye gitmek isterdin?
Antalya'ya.
Antalya. Çok güzel. Peki bir şey soracağım. Öğretmeninin hangi davranışını çok seviyorsun? Peki şimdi değişik bir soru soruyorum. Bakalım nasıl bir cevap vereceksin. Okulda öğretmenin hangi davranışını daha çok seviyorsun?
Ne güzel yazı yazınca aferin demesini.
Güzel yazı yazınca aferin demesini Emirhan çok seviyormuş. Evet. Arkadaşlarınla hangi oyun oynamayı çok seviyorsun?
Ebelemeci.
Ebelemece. Nasıl oynanıyor?
Biriniz ebe, hani ebe olunca diğer kişi ebeleme olunca.
Peki. Peki şimdi farklı bir soru soralım. Bakalım nasıl bir cevap alacağız. Anne babayın hangi davranışlarını daha çok seviyorsun?
Biraz değişik.
Evet.
Onların hediye almalarını çok seviyorum.
Peki. Hediye almak çok önemli arkadaşlar. Peki anne ve babayın hangi davranışını sevmiyorsun?
Ben kızmasını.
<laughs> Sana kızmamızı mı?
He.
Peki. Hayvanlar içinde en çok hangisini çok seviyorsun?
Köpek.
Köpek neden? Bir sebebi var mı?
Bazı köpekler çünkü tüylü falan oluyor. Onlar çok tatlı, tatlış falan.
Evet, çok böyle küçük sevimli olanlar diyorsun değil mi?
He. He.
Evet, çok güzel.
Onlar çok seviyor.
Peki sohbetimizi de bir bilmeceyle sonlandıralım. Bakalım bu bilmeceyi Emirhan bilecek mi? Çarşıdan aldım diyorum sadece. Hangisi bu?
Nar.
<laughs> Evet. Görüşmek üzere. Herkese bay bay. Bıcık TV izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.